Köy enstitüleri neden kapatıldı? Köy enstitülerinin açılması mecliste oylanırken dahi oylamayı protesto eden yüz kırk sekiz milletvekili vardı. Ama milli şefe karşı gelemedikleri için oylamaya katılmamışlardı. İtiraz eden zümre gericiler ve ağalardı. Köylünün gözünün açılmasını istemiyor, köy enstitülerini komünist yetiştirmekle suçluyorlardı. Eleştirilerin bir diğer noktası da kız öğrencilerin giyim kuşamı ve karma sınıflardı. Erkek öğrencilerin kız öğrencilere mektup yazdığı, bir kız öğrencinin hamile kaldığı gibi iddialar ortaya atılmıştı. Kız öğrencilerin giydiği ceket ve pantolon komünizme özenmek olarak algılanmıştı. C H P bu saldırılara karşı zayıf kaldı ve bin dokuz yüz kırk yedi yılında çıkarttıkları kanunlarla enstitülerin işleyişini kısıtladılar. bin dokuz yüz elli dört yılında ise D P hükümetinin çıkarttığı kararname ile bütün köy enstitüleri kapatılarak öğretmen okullarına dönüştürüldü. Böylece amacı Atatürkçülüğü halka aşılamak ve köylüyü eğitip bilinçlendirmek olan Cumhuriyet tarihinin en başarılı projelerinden biri olan Köy Enstitüleri projesi yarım kaldı. Atatürk, İsmail Hakkı Tonguç ve diğer bütün eğitim neferlerine saygıyla.